Merhabalar. Bugün Türk Edebiyatı'nın belki de en sarsıcı, en derinlikli romanlarından birini, Oğuz Atay'ın o meşhur Tutunamayanlarını masaya yatırıyoruz. Hikaye, Selim Işık'ın intihar mektubunda yer alan işte bu sarsıcı ve net cümlelerle başlıyor. Düşünsenize, her şeye bir sebep bulmaya, her şeyi bir kalıba sokmaya çalışan bir dünyaya atılmış son bir tokat gibi adeta. Neden arama? Yok. Ve işte bu mektup en yakın dostu Turgut Özben için her şeyin başlangıcı oluyor. Sadece Selim'in arkasındaki sır perdesini aralamak için değil, aynı zamanda kendi hayatını, kendi tutunma çabasını sorgulamak için atılan o ilk sarsıcı adım. Roman öyle gürültülü bir başlangıç yapmıyor, hayır. Aksine sessiz, derinden sarsan bir şokla açılıyor. Hadi gelin, o anlara bir gidelim. Turgut'un o tıkır tıkır işleyen, konforlu, tahmin edilebilir mühendis hayatı, işte o hayat bu küçük gazete haberiyle tuzla buz oluyor. Ve onu bir girdabın içine çekiyor. Zekasıyla, ironisiyle tanıdığı, hayat dolu bildiği arkadaşı neden bunu yapmıştı? İşte bu sorunun peşine düşüyor. Peki ama kimdi bu Selim Işık aslında? Turgut işte bu soruyu sorduğunda acı bir gerçekle yüzleşiyor. Yıllardır tanıdığını sandığı dostunun aslında sadece bir maskesini görmüş. Şimdi görevi adeta bir hayaletin dağılmış parçalarını tek tek toplayıp bir araya getirmek. İşin ilginç yanı da burada başlıyor zaten. Turgut kiminle konuşsa karşısına bambaşka bir Selim portresi çıkıyor. Biri diyor ki o her şeyi bilen ama hiçbir şeyi olamayan başarısız bir entelektüeldi. Bir diğeri en kutsal bildiğimiz şeylerle bile dalgasını geçen acımasız bir alaycıydı diyor. Ama anlıyoruz ki Selim aslında bütün bu sıfatların, bütün bu maskelerin altında toplumun dayattığı rollere sığamayan, kelimelerle savaşan yapayalnız bir ruhtu. Tam bir çelişkiler yumağı. Bu sözler, Selim'in şarkılar dediği, adeta ruhundan sökülüp gelmiş şiirlerinden. Ve bu basit bir sanatsal kalıbı kırma isteği değil sadece. Çok daha derin bir şey. O dönemin modernleşme sancılarıyla boğuşan Türkiye'sinde bireyin kendi sesini, kendi özgün şarkısını bulma feryadı bu. Selim hem sanatta hem de hayatta önüne konan bütün o kalıplardan, bütün o zincirlerden kurtulmak için adeta yalvarıyor. İşte Selim'in o keskin zekası ve otoriteyle dalga geçme şekli. Tam da bu. O ciddi, entelektüel geçinen kurumlarla, onların o ağırbaşlı havasıyla kafa bulmak için oturup böyle sahte akademik metinler, uydurma tarihler yazardı. Kendi çapında bir gerilla savaşıydı onunkisi, kelimelerle. Turgut, Selim'in izine sürdükçe aslında kendi içindeki dehlizlere iniyor ve kendi gerçeklik algısı da yavaş yavaş çözülüyor. Artık Kafasının içinde tek başına değil. Ve bu kafa karışıklığının ortasında Turgut kendine bir yoldaş yaratıyor, Ulrich. Ama Ulrich öyle basit bir hayali arkadaş falan değil. Ulrich, Turgut'un yıllarca susturduğu, bastırdığı o diğer yanı, yani Selim'e benzeyen, alaycı, her şeyi sorgulayan, özgür ruhlu tarafı. Kısacası Ulrich, Turgut'un dilinin ucuna gelip de bir türlü söyleyemediği her şeyin sesidir. Onların arasındaki bu konuşmalar aslında romanın tam kalbindeki çatışmayı gözler önüne seriyor. Bir yanda toplumun adam gibi ol baskısı, diğer yanda Selim'in temsil ettiği o özgün, kaotik ve tutunamayan ruhu kucaklama arzusu. Turgut'un iç savaşı bu. Ve sonra Turgut, Selim'in belki de en büyük mirasına, adeta vasiyetine ulaşıyor. Kendisi gibi ait hissettiği o diğer insanların, yani tutunamayanların bir nevi sahte ansiklopedisi bu. Şimdi burası çok önemli. Çünkü tutunamayan olmak sadece bir karakter özelliği değil. Hayır, bu Selim'in ilmek ilmek işlediği bir varoluş şekli, bir kimlik adeta. Sürekli başarının, uyum sağlamanın dayatıldığı bir dünyada bir nevi başarısızlık manifestosu gibi. Romanın en unutulmaz bölümlerinden biridir bu. Selim, tutunamayanı sanki bir hayvan türünü inceliyormuş gibi soğuk, bilimsel bir dille anlatır. Bu ne kadar zekice değil mi? Yürek parçalayan bir trajediyi o kadar keskin bir mizahla birleştiriyor ki, toplumun uyumsuz damgası vurduğu insanlara aslında ne kadar yabancı, sanki başka bir türmüş gibi baktığını yüzümüze çarpıyor. Selim'e ne olduğunu anlama çabası en sonunda Turgut'u tamamen dönüştürüyor. Öyle bir dönüşüm ki bu, geri dönüşü yok. Artık o eski, başarılı mühendis Turgut Özben olamaz. Yani arkadaşını ararken aslında kendini bulan Turgut yolun sonunda tıpkı onun gibi oluyor. O tutunmuş olduğu bütün kimlikleri, bütün rolleri bir bir üzerinden atıyor ve kendisi de bir tutunamayana dönüşüyor. Peki, roman bize net bir cevap veriyor mu? Hayır. Belki de asıl mesele bu. Bize şunu fısıldıyor. Belki de tutunamamak bir beceriksizlik, bir başarısızlık değil. Belki de sahtelik üzerine kurulu bir dünyaya uyum sağlamayı reddeden bir haysiyet meselesidir. İşte bu romanı bu kadar güçlü kılan da bu. Bize dönüp şu soruyu sorduruyor. Peki ya biz? Bizler hayata tutunmak için kendimizden, ruhumuzdan, şarkımızdan neleri feda ediyoruz?